Tenni, tenene, tenni, tenene, tennen, nenni yar.
Pek hoş efendim, pek hoş. Musiki derslerimi alıyor tontoş kızımız da.
Sehpanızı getirdim Sabri Bey. Açayım mı şöyle?
Ama, aman efendim zahmet oluyor size, ben açayım.
Aa, ne demek efendim? Benim için zevk. Rica ederim.
Ayla bir kahve yap Sabri Bey için kızım.
Hemen anneciğim. Görüyor musunuz nasıl düşünüyor damadını?
Eksik olmayın efendim, eksik olmayın. Allah uzun ömür versin.
Tenni, tenene, tenni. Oyna kızım. Ben de severim damadımı.
Duyuyor musunuz Sabri Bey ne diyor anneciğim?
Duyuyorum efendim, duyuyorum. Duymaz mıyım? Kanlarımız kaynadı birden. Allah hayırlara tebdil eylesin. Efendim, kusurumuza bakmazsınız artık. Az sonra öğrenciler gelecek. Malum yerimiz dar, biraz başınızı şişireceğiz ama.
Şişmez evladım, şişmez. İşine bak sen. O senin ekmek paran evladım.
Ah, duyuyor musunuz anneciğimi Sabri Bey? Ne anlayışlı.
Duymaz mıyım efendim? Melek vallahi melek.
Hadi kızım. Tennen, tenene, tenne, tenene, tennen, nenni ya. Ayla bankada bulunan paramın vadesi dolunca çekeyim diyorum. Sabri Bey'e bir dershane açalım.
Ne dediniz anneciğim? Ha, kahve taştı. Duydunuz mu Sabri Bey?
Aman yarabbi, rüya mı görüyorum acaba? Öpeceğim. Vallahi melek ruhlu kadını öpeceğim.
Görüyor musun Rüknettin? Nasıl seviyor damadım beni?
Onu da öpeceğim. Rahmetli nur yüzlü babacığım benim.
Öğrencileriniz geldi efendim. Buyurun çocuklar. Sabri Bey, öğrencileriniz geldi diyorum.
Efendim iyi günler.
Hah, gelin çocuklar, iyi günler. Geçin şöyle. Rahmetli kayınpederin resmi biraz çarpılmış da onu düzeltiyordum ben de.
Tenni, tenene. Nedir evladım o senin elindeki alamet şey?
Kontrbas anneciğim, kontrbas. Aa, yine taşırdım kahveyi.